ben pür dikkat izledim mesela. Evet. gerçekten kötüydü. pür dikkat izledi. Amına koyayım arada bir uyanıyor böyle bakıyor. O yapıp uyuyor tekrar. Neydi lan izleyeceğimiz video? Mr. Beast miydi? Mr. Beast. Mr. Beast. Ben şey günü kötüydüm. Kordları aldığım gün <laughs> kötüydüm ya. Ha. Abi ya. Kötü hastalandın sen orada. Kardeşim bir de babam kızı da amına koyayım ceza diye. Halbuki yavaş da gidiyordun ya. <laughs> Abi orada şey muhabbet çok iyiydi bak. Tuğkan abi diyor ki oğlum çekiyor çekiyor ben de böyle artı, artı şey diyorum. Ya abi ne çekmesi ben hani düştüm hızım 90-100 olan 144 ile ceza yemişim. <laughs> diyorum ki adam elinde çekiyor seni diyorum ya yavaşladım ya falan. <laughs> Bak iki dakika sonra aşağıda amına koyayım böyle polisle konuşuyor. <laughs> Bu arada memur abiler çok iyiydi. Evet Harbi, çok iyiydi. Makara adamlardı. Ya 2000 lirayı yaslayınca tabii. <laughs> mis gibi böyle tatlı tatlı. Hatta dönüşte de karşılaştık. E, kornalaştık falan sırıtıyordu yani. O da dediğim, sırıtıyordu hala. Sırıtıyordu. Da da. <laughs> evet çok güzel bir oda yapmış bu arada baksanıza ya. Baksana oğlum ne kadar para harcamıştır buraya kim bilir. Bıçaklara ya işte, falan bak. Işte. Ona, buna koyayım. Global YouTube abi. Asa bir tuzak kurdum ama bu kurduğumuz tuzaklardan yalnızca biri. Yarışmacımız kurtulduğu her bir tuzak için... Aa baya yarışma oğlum. Bak işte bu dünkü o Fitflix'teki dediğim gibi. <laughs> 100 bin dolar kazanacak. Ama birinden bile kurtulamazsa her şeyi kaybedecek. İlk tuzak gayet basit. Duvarlar üstüne kapanmadan bu kafesten kurtulup tavana ulaşması gerek. Mek hazır mısın? Evet hazırım. Emin misin? Evet hazırım. Biraz kabalık ettin. Biraz kapılık kapılık ettin. Buradan nasıl kurtulacağım ben, ki? Mek ipucu ister misin? Evet. Tamam. Oh. Bu tek yarışmacı ben anlamadım ya. Evet sanırım evet. tek yarışmacım. 100 bin dolar söz konusu. Ölünce başkası Avatarım, geliyor. Aman kazıklar <laughs> çok yaklaştı. Sandalye kırmak ne işe yarayacak? Mek hadi. Geliyorum. Şimdi kapat çeneni. Lan kapanmak üzere Mek acele Şimdi chat size bir şey soruyorum. Bak hiç koy koy yok. Hiç muhabbet bıdı bıdı yapmayın. Gerçekten soruyorum. Sandalye kırmak... Ne soracağımı anladınız. Burada zincir bağlı Mr. Beast kankisi aşağı bakıyorlar ya. O adam bu zincire bağlı aşağıda mı değil mi? Bak aşağıda mı değil mi? Şu an göz temasları var mı? Zincirin salınımına bakalım. Ona gerek yok dur. Değil. Tamam oh çok korktum amına koyayım ya. Hani biri çıkabilir artık 3-5 kişi falan. falan diye o önemli değil. Oh Yüreğime iniyordu amına koyayım. Ne işe yarayacak? Ben hadi. Deliyorum. Kimi kapat çeneni. Gel. Lan kapanmak üzere. Me acele et. Ve hadi. Aa. Çabuk. Aa. Hadi. <laughs> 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 Lan yine göt olduk Şurası ya. Harbiden aşağıdaymış adam. Askerde şu <laughs> tırmanmayı denedik abi. <laughs> Yapabilir miyiz diye boruya. Saydım biraz tutundu çıktı. Ulan dedim ben de yaparım bunu. Hayatımda hiç denememiştim. Yani ağaca çıkıyordum da boruya çıkmadım. Bir tutundum. Aşağı doğru kayıp ayaklarım bir kilitlendi. <laughs> <laughs> Kilit kaldım. Adam beni istese orada istediğini yapar. Ayaklarım kilitli kaldı. Evet bu kadar. Teşekkürler. Hiç gülmedim bile evet, zaten farklı sen. Evet. sadece paylaşmak istedim. Eşik <laughs> mi Anlık bizim mort oluş. Arkadaşlar mort falan olmadık. Artık benim şu son dönemde yaptığım ironileri anlamayan bir tayfa var. Bu aralar da çok var. Kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Harbi hafıda koyalım oğlum. Hadi ama hadi. <laughs> hadi. <Ya. gülüyor> i̇şte 100 bin dolar kazandım. Evet! Ama dur. Dur dur dur. dur. Ama evet. ama. Senin için bir tuzak daha hazırladım. Ve 100 bin doları riske edersen 200 bin kazanabilirsin. Biraz düşün. Ama evet demezsen video da çekemem. Yapacağım. Hadi gidelim. <laughs> i̇şte bu. Ben kendine güveniyor olabilir ama 1 milyon doları kazanmak istiyorum. Baksana bu arada şaka maka harbiden. çok güzel yapıyorlar editlerini falan. Yani şunu hemen mesela şu video için 3 boyutlu dizayn ediyorlar, koyuyorlar. Harita harita onların içlerini ayrı yerde sahneliyorlar. yeşil perdeler falan. Şakasız çok... Yeşil Ne? Yeşil perde derken? Ay yeşil perde nerede kullanıyor işler. Şu an şaka yapmıyorum ya. Ciddi ciddi anlatıyorum. Ya. ciddi güzel yapıyor adam yani. Emeği çok, çok büyük. Var evet, bayağı sağlam ekibi var adamın. üstesinden gelmesi yani. gereken 9 tuzak daha var. Ya şu hissiyatı yaşatmasının sebebi bunlar işte yani. O çok güzel. Şimdi sen bizi parkurlu bir video çektiğimiz düşün burada. Evet arkadaşlar şu bölgeye geçelim diyeyim. Yürüyeceğiz çimin üstü işte tamına koyup. Orada iki tane tahta parçası takılı. Düşün. Önce 200 bini kazanabilecek mi görelim? İşte karşında ikinci tuzak. Kapıyı kapatın. İyi altında kalmadık. Bu çantaların içinde 200 bin dolar nakit var. Kazanmak için yapman gereken tek şey kırmızı butona basıp bu kapıdan böyle çıkmak. Böyle böyle bir milyona mı çıkacak bu adam? Kırmızı butona bastığında ne olacak? Basta gör işte. Eşlik eder misin? <laughs> hayır hayır ben burada kalayım. Neden? Benim Git butona gel. bas. Abi adam milyonları kazanıyor. olsak Tamam işte onu söylüyorum yani o milyonları kazanıyor ama bir Nerede o kadar da işte, işte parasını harcıyor. Şunu yapmaya, yapmaya da, da bilir, da bilir baba. Ama. Ha bir de şey var. Milyon dolarları kazanıyor da abi onları izleyicilere dağıtıyor diyen bir çok böyle masum kalpli arkadaşlarımız var. O ayrı bir konu. <laughs> Hatırlatayım 200 bin dolar söz konusu. Bu butona bastığımda ne olacak bilmiyorum. Bas gitsin işte. Oo, dramatik ışıklar. Sanırım tuzağın ne olduğunu görüyorsun. Eğer lazer ete... Her... Sarar. Sarar. Var bir tarar ne kadar zamanım var? Sadece lazere değme limitim var. Tek bir lazer. Tam benim işim o bu işte. Lazere değdiğini düşün. Fıtık sikelim. Bu arada bir şey değil mi? Senin <laughs> bak hayır bir şey Senin ciddi fıtığın falan düzelse böyle hani vücudun şey olsa hani fit bir şekilde olsan bence sen bunu güzel yaparsın. Sabırlısın benim, sen bu konuda. Benim konular. sabırım ve vücut koordinasyonum iyidir ha salıncaktan da hatırlarsınız. Hani hiç düşerken bile. <laughs> Hani <laughs> düzgün düşerim. Oh, kısa boylulara göre değil bu dostum. Aman ah, tanrım. Oh. Yerde sürüneceğini düşünmüştüm. O yüzden işte tam önünde lazerler mevcut. Dürüst olayım nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Ya çılgınca bu. Oh. Oh. Ah, ah, aman tanrım. Ay, ah, etrafın lazerlerle kaplı. Mac bence kıpırdama. Tamam. Jimmy eğer bir lazer'e değersen kapı kapanana kadar kaç saniyen var? Bir saniyeden bile az. Sola bir adım Oğlum al. ikiye böler ha. Önümden çekil. Tamam. Teşekkür ederim. 3, 2, 1. Tam oradan kayarken ne? bir hani dizi çıplak Sen ya resmen. yere sürtürüp takılsa. <laughs> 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 evet, evet işte bu. Dur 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 kutlamanın sırası değil. 200 bin dolar alıp gidiyor musun? Yoksa 300 bini gö... Al siktir git manyak mısın? 300 bini eğer kaybederse gidiyor mu paralar? Yani bir sonraki tur yapamazsa. Göze alıyor musun? Sanırım bir sonrakini de yapacağım. Hadi o zaman. Maalesef Mac'in yüzleşmesi gereken tuzaklar gittikçe zorlaşıyor. Özellikle de... Özellikle de sıradaki tuzak. Mac içeri gel. İşte karşında 3 <laughs> numaralı tuzak dostum ne kadar güzel baksana bunu tasarlamamış 60 gün sürdü. Aynen. Çok güzel yapmışlar İşte kazandığın 200 bin dolar burada tek yapman gerekense bu 100 bin doları alıp önündeki yolu takip ederek buradaki kapıdan geçmek. Peki çantayı tuttuğumda ne olacak? Etrafına bak tam tepende duruyor. Ha, tamam. Durumu anlamaya başladım. Gerçi çok bariz. Değil mi? <laughs> ben çantayı alır almaz o iri kaya yuvarlanmaya başlayacak. Ve kapının arkasına saklasın çantayı. Ve o iri kaya yakalanırsan 300 bin dolarımı geri al. Ne, ne arkada beklemesini mi dedin? Ha, kapının altına girsin. E, tamam işte onu ben de düşündüm ama yani onu yapmazlar baba. İçerik <laughs> oldu. Bu tarafa doğru geçeyim ki o kaya beni de ezmesin. Üçten geri saymanı istiyorum. 3, 2, 1. Başla. arada <laughs> eski çok komik olmaz mı yani? Strafor bile olsa, o görüntü çok tatlı olur ya. Yani. <laughs> Orada o Strafor bile olsa adamı direkt devirir. Koşman gerek. Koş, koş. Ya umuyorum. Yalan yok. Sandığından çok daha hızlıymışsın. <laughs> Aman tanrım. O kaya tam arkasındaydı. Bu arada 100 bin dolar için kafa atarım o strafora bak geri sektir. dördüncü yede var mısın? <laughs> Bilemiyorum Jim. Bence iyi gidiyor. O şey beni esseydi ne olurdu? Ölür müydü? Şey Nolan'ın ezdiğinde ne olduğunu kendin gör. <gülüyor> <gülüyor> Çok acıdı. Üzgünüm benim biraz... Beskok üzüldü ya. Tabii elbette önemli of. bir karar sonuçta. İyice bir düşünmen gerek. Tamam ne diyorsun? <gülüyor> <gülüyor> tamam bir tane daha. Bir tane daha mı? Bir tane daha. daha tamam evet. bakalım kazanacak mı yoksa 300 bini kaybedecek. Öyle demesen olmaz mı Jimmy? Mek şu an bir topun içinde nasıl bir his? Topun içinde ne kadar kötü koktuğumu fark ettim. Karar senin demek Kapıyı açın. İşte karşında 4 numaralı tuzak. Bu parkur. Oba. Aslında tamamlanması gereken gerçek boyutlu bir video oyunu. Aman Tanrım dostum. 400 bini kazanmak için tek yapması gereken parkuru tamamlamak. Baştan söyleyeyim, köpüğün içine düşersen kaybediyorsun. Farkındayım. Ha şey bir kural daha. Parkuru tamamlamak için tam 5 dakikan var. tamam. <laughs> Başlangıç olarak bu ufak platformlar var çok zor değil. Topun içindeyken çok daha zor. Dostum eğer gerçekten burada zorlanıyorsa hareketli örümcül tuzaklara gelince ne yapacak acaba? Bu hiç kolay olmayacak. Bu harbi zormuş lan. Oh. Aman tanrım dostum. Atla. Atla mı? <laughs> Evet, dikkatli ol. <laughs> 400 bin dolar söz konusu. Hey sana eşlik edeyim mi? Ah, Hayır. Ah, ah, neden, neden, Üzgünüm. Neden? Çünkü e, videoda görünmek istiyorum. Benim videom. Bu çok korkutucu. <laughs> Şaka maka prodüksiyon çok iyi abi. Harbiden çok iyi Buraya kadar her şey çok Bir de chatten diyor ki bizden niye böyle Benim kanallar yok <laughs> Bizde 80 milyon izlenen videolu bir kanal olsa yaparlar. Şey Zor <laughs> abi yumurta kırıyorlardı ya. Ha doğru. Oo, bu çok acayip Johnny Johnny. Önceki tuzakların aksine burada gayet hızlı hareket ediyor. Topun içinde dengede durmak göründüğünden de zor. Yaptığı her harekete dikkat etmesi gerek çünkü her an aşağı düşebilir. Helal lan sana Bu topu dengelemek çok zor Dostum 400 bin dolar için zor olması gerek Şimdiye kadar karşılaştığı engeller bu sonuncuya kıyasla hiçbir şey İşte asıl burada her şey zor Oğlum aslında bir anda kurt gibi böyle Şimdi hızı alıp böyle sektire sektire gider ha <laughs> Görünüşe göre çok yanılmışım Match son kısmı sadece 10 saniyede oh. geçiverdi Aaa hayır oh, Evet işte bu be dostum. Dostum ne zaman kazansa yanında olmaktan korkuyorum. Ne desem bilemiyorum. Bu tuzağı hazırlarken gözüme çok zor görünmüştü. Ancak sıradaki tuzak şu ana kadar gördüklerimizin hepsinden daha zor. Sana bir bilmece. 400 binden güzel olan nedir? 500 bin. 500 bin. Yoksa 500.000 için şansını deneyecek istemiş. misin? Sıradaki tuzak Ay, istemiş, kolay o olacaksa o. başlayalım <laughs> dedim. Kolay olacak demedim ama evet dedim farz ediyorum sıradaki tuzak. Ama bunun için Mac'in Mayo'ya ihtiyacı olabilir çünkü bu tuzak için yüzmesi gerekecek. Jimmy bu da ne? Ooo dalgıçlar içeride. <gülüyor> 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 Suyun içinden <gülüyor> çıkacak. <gülüyor> Mac tam olarak neler olduğunun farkında mısın? Mac sayılmaz. Tamam bu tuzak zor ama basit. Başla dediğimde... Ya bu millet koltuk altı kılları niye kesmiyor ya? Abi, da çok normal Avrupa'da ya. öyle normal. Bir abi şey sokayım, niye bu normal bir şey amına koyayım yani? Niye kesin abi ben ya? Adamlar sakal ya. gibi görüyor herhalde abi, ya. Abi saç sakal da ne bileyim kessinler abi ya. Evet o yani o da kesmiyordur tabii hiçbir şeyini ya. Böyle bir saç gibi burada. Var Paran devasa şenlik ateşine doğru gidecek. Durdurmak için o kolu çekmen gerek. Oraya varmak için de bu su altı odacığını yüzerek geçip önündeki dört kilidi de açman gerekecek. Anladım. Neden bir elbise askısı tuttuğumu merak ediyorsundur. Çünkü kilitleri bununla açacaksın. <laughs> Mec, <Melk> hazır mısın? <laughs> Hazırım. 3 2 a, Mec, arkandaki şu şeyi düzeltir misin? Tamam, süre başladı. <laughs> bak, bu yapamam. altında gözümü açamayan ben. <laughs> tamam, ben bunu abi, mesela butla <laughs> çok kötü olurum bak. abi. Niye yani, boğulurum diye mi? Evet ya, bo, boğulurum yani, diye. diye uğraşırken, Onunla uğraşırken ha. o boğulma tehlikesi beni strese çok sokar. Bayağı sokar hem de. Harbi sokar. Sen? Ben korkmam ve su su altı oğlum ömrümüz suyun altta geçti. Ya sen gerçi suda çok zaman geçti. Sonra geçiyorum. bu para ateşin içine düşecek. Tabii Mek öbür tarafa geçip o kolu. Taklaları izleyemez. hatırlamıyor musun dostum? <gülüyor> <gülüyor> Her sonra, şey o gün başladı. Var ya sonra. <laughs> o, evet. o zayıfladığım gün o iddia günü ben suda bir taklalar bir parandeler bir röveşatalar. O Tukar'dan iki senedir. Çok geliyor Turkar abi su içinde röveş atı atı. <laughs> neler neler yaptım sonra sekiz ay yattım. Bak en, en son şey yaptım Tuğkan abi Suyun içinde 10 tane takla attı bak hani. E, yani kaç belini, tane atabilirim diye böyle. En son hani böyle 50 kere falan şey denedik. Tuğkan abi ben, ben topu atıyorum. <laughs> <laughs> Tuğkan abi ben topu atıyorum, Tuğkan abi suyun dışından atlıyor. Suyun dışında röveşatı çekip suyun içine giriyor bak. Bunu en az 50 kere falan... ya. O günün videosu olsa... Diyeceksiniz ki yani burada zaten belinde problemi olmayan bir adamın bile fıtığı çıkar anladın mı? Aşırı hareket ettik o gün. Abi çok özlemişim yani. Ben çok seviyorum o tarz hareketleri. Ama çok eğlenceliydi yani. Çok eğlenceliydi. Ama oldu. sonra pırtladım işte yani. En son Bitti. şey yapıyorduk. Ben bak o zaman 130 kilo falanım. Ben şeye asılıyorum. Bu sosisler var ya suyun içindeki. Evet. O sosis asılıyorum. Tugan abi çekiyor, çekiyor. Ben çekiyorum, o çekiyor. Yani o bele verebileceğimiz en büyük zararı o gün verdi. Bir gün ya, bir gün ya. <laughs> Ama doktor dedi ki havuzda hareket edebilirsin dedi amına ben yanlış anlamış olabilir ama <laughs> <laughs> Valla 8 ay yatırdı beni ama hiç pişman değilim. Hani bana öyle yok fıtıksın bilmem ne esprisi yapanlar var ya yakaladım mı 45 dakika aralıksız döverim ondan sonra belim tutulur onu hesabına evet bak. Yani böyle benim belim yükselmeye... öyle hani bir şeyim engellemiyor. Ben ra, diye teperim aklın şaşar sonra ertesi gün giderim yatarım ha hastanede iğnem olur çıkarım. Ona göre yani. Onu göz alırım, onu saklıyorum. o <laughs> kullanım hakkı. bir Saklanırım kullanımlık de. adrenalin boostu ee, var Yani. Bir, bir, kullanımlık var. Sonra böyle bir, bir ay yatar dinler yine kalkarım. Şu anda çırpınıyor. Nasıl bu kadar nefesini tutabiliyor? <laughs> Ve Mac şimdi ilk kilidi açtı. Bir dakika ya geri dönüp nefes alacak değil mi değil yani <laughs> yapabilirsin Mac Mac yarım milyon dolar için mücadele ederken size İstanbul gazdan bahsedeyim ücretsiz ve çok oyunculu bu oyunda rastgele insanlarla eleme usulü oyunlar oynuyorsunuz ve her kim sona kalırsa atacı kazanıyor. Çok güzel yediriyor ya. Bir yandan da video izlemen gerekiyor. Her bir kilidi açtığında gittikçe daha da derine dalması gerekiyor. Yani nefes Değil almak de, için yüzeye çıkması gerektiğinden her bir kilidi açabilmek için daha az süresi kalıyor. Görebilmek çok zor. Dostum bu çılgınca. Stumble Guys bazı videolarımızı alıp oyunda geçmeniz gereken seviyelere dönüştürdü. Bunun dışında Stumble Guys'ın eşya mağazasında artık Mr. Beast kostümleri, ifadeleri ve zafer animasyonları bile mevcut. a üçüncü kapıyı da açtı. Bir de yakında Stumble Guys'la Mr. Beast temalı bir etkinlik olacak. Araya yani... da de devam ediyor. Aa üçüncü kapıyı da açtı. <laughs> bir de bu sırada. Ha bir de artı olarak da. Hemen şimdi iOS, Android ve Steam'den mutlaka ücretsiz olarak indirin. Tamam son bir kapı kaldı. Güle güle. Çözdün artık sistemi, hallettin onu kardeş. Para ateşe ne kadar yaklaştı bakın? Hayda. Hadi. Hadi. Bitirmek üzere. Galiba az önce son kapıyı açtı. Kolu çek. Hemen konu çekmelisin. Gerginlik verme lan çek işte dibindesin. İşte parayı durdurdun. Aman tanrım. <laughs> Biliyordum senden nefret ediyorum. Oksijen yoksunluğundan başın dönüyor olabilir. Önümü zor görüyorum. Biliyorum. Asılı duran 500 bini görüyor musun? 600 bin için riske atmaya... Oraya daha 7 saniyeden Aa. çok varmış lan. Dürüst olayım sıradaki evet, evet. tuzak tüm tuzaklar arasındaki en kolayı. Gel, geri çekmiş galiba y pardon. Yeme yeme al git. Gerçi videoya daha 9 dakika daha var Kordi bu En az 3 chapter daha gidiyor. Yani <laughs> pes edeceksen çok de bence gideceğim. şu an durmanın sırası değil. Peki hele hadi Öyle başlayalım. Mi? Evet ben varım Ama hadi. Ama yalan söylemiş de olabilirim. <laughs> Aslında yalan değildi. Prefrontal korteksi gelişmiş olan herkes bir sonraki tuzağa geçebilir. İşte bu sıradaki <laughs> tuzak. Kağıt üstünde <laughs> bu önünde kazandığın her kola versen... 100.000 olmalı. Tamam mı? Tamam. Bir Festival'la Hershey's arasında seçim yapmanı istiyorum. Müşterimizin... Ha bu o mu? <laughs> Müşterimizin prefrontal loberesi <laughs> <Müşterimizin gülüyor> <Müşterimizin prefrontal gülüyor> var. O yüzden böyle kesim yapıyoruz. <laughs> <laughs> Oksipital bölgede bir şişkinlik görüyoruz. Evet evet. <laughs> Psikiyatrımızın, kuaförümüzün kardeşim. İşte bu. Ya bu <laughs> bu süper bir kafa ya. Bir de bak. Almış rakip çikolatayı da böyle bok gibi ezmişler, kırmışlar. İşte biliyor musun? <laughs> yamuk kırık bir şekilde gariban duruyor ya. Hakkı tabii, biraz. Buradaki kendi çikolatası böyle ip gibi, jilet gibi. çöpe gitmeli. İşte bu. Evet. <gülüyor> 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 Elbette çünkü Şu o o adam var bundan davayı mı bu? Arkada Hershey's Tax falan yazıyor. Ben yüzüyor. bunun bir anlaşma olduğuna inanıyorum biliyor musun? Ha karşılıklı buz gibi mi? Bilmiyorum. Sadece adamın haterları o fabrikayı zaten uçuruyor anladın mı yani? Evet bu Müthiş bari, bir mantık. Bari. Şimdi 600 bin dolar nakitim var. Jimmy, burada altı Lamborghini var. Ayrıca bir de Fistibus. O da hediyem olsun. Lamborghini Çok 100 bin dolar mı? Ve yeni aşamadayız. Tabi lan orada para mı? Lan? Şimdi 600 bini yani bu mini para okyanusunu 700 bin kazanmak için riske atar mısın? Attın kardeş attın. Sen delirmişsin evet diyeceğin yüzünden belli. <laughs> Bilmiyorum dostum şimdi bu parayı kaybedersem annem bana çok kızar. Evet mi hayır mı? Son bir tane. No <laughs> yani... Evlatlıklar Evlatlıktan ödüler <laughs> lan kızması. Yani... Olacak ki. Pekala hadi yapalım evet son bir. Yapıyor son Bir. Açıkçası rica etsem bundan sonra evet. devam etmeme izin verme. Tamam. Tamam. Şimdi sıradaki tuzağımız için Mekin gözlerini kapatması gerek. Pekala görebiliyor musun? Hayır göremiyorum. Ya. <laughs> Oo. <laughs> Raconu yedi. Ama Hadi bakalım. bir kat daha gerek. Umarım yüksekten korkmuyorsun. <gülüyor> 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 Ve neden yükseklik korkusundan bahsettiğimi merak ediyorsanız Şey Bizi yukarı gönder Hayır hayır hayır, hayır. Gidiyoruz. Mek tırmadığımızın farkındadır ama Yüksekliği Aman fark canım, edemez dostum Yerden 60 metre yüksekteyiz Mek eğer 700 bin doları kazanmak istiyorsa En büyük korkusuyla yüzleşmesi gerekecek Mek Şu çöp kovasını çıkaralım Kafalara dikkat Mek işte bu sıradaki tuzak. <laughs> Adam aldı nasıl işte. <laughs> Umarım yükseklik korkun yok. Sunması serbest mi? Korkuyorum dostum. Bu çok korkutucu dostum. Sıradaki tuzak çok basit. Tek yap Bu bu arada bak direkt gerçek yani. Yani mis gibi çıkarmışlar. Ama gereken bu aşırı ince denge tahtasından karşı tarafa geçmek. Ah. Tamam. Bu delice dostum. Aman tan. Nasıl başaracak bilmiyorum. <laughs> korkuyorum dostum biliyorum. Çok korkuyorum. <laughs> evet çok korkutucu. Şey. şey, sen yapabilir miydin? Yani... Hayır hayır asla. asla. Düşerse ölür ne oğlum? 50 tane ip bağlı adamlara. İp bağlı adamlar. 700 bin için korkusuyla yüzleşecek. Bakalım ne olacak. <laughs> tamam artık düşünmenin anlamı yok. Baş dönmesi yapar bak bu yürürken. <laughs> Neyse ne. İşte Han, artık kesinlikle geri dönüşü yok. kar kıpırdama. Aman tanrım. Vay canına başaracak. Yapma. Yapma. Aa, o, yok artık. Aa neredeyse. Son anda bir koşma. Aa, evet. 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 İşte bu be dostum. İşte bu iş böyle yapılır bebeğim. Adam dostum! Adam görünce başaracağın hiç düşünmemiştim. Rica <laughs> ettiğin için kararını etkilemeye çalışmayacağım. 700 bin dolara alıp gidecek misin? Yoksa risk alıp milyon dolar için? Bakayım Bir iki chapter daha var. Ya. Devam mı edeceksin? Karar senin. Şu anda tonlarca parayı alıp gitme sahip. Ben telefondayım ya yani babamı arıyorum. Tamam, tamam. Ama ama çok yaklaştım şans dileyin. Sanırım izleyiciler son 3 seviyeyi de görmek istiyordur değil mi? Ben de isterim. Son kararım devam edeceğim. Hey! Evet! Bir sonraki tuzağa geçemezse çok kötü hissedeceğim. Mekin 1 milyonu kazanmak için geçmesi gereken sadece 3 tuzak var ama artık işler zorlaşacak. Parayı riske atmak senin kararın. Hadi başlayalım. Çok korkuyorum. Işıkları yakın. Sıradaki tuzak biraz tanıdık gelebilir. En çok izlenen videomuz Squid Game'di. Yani cam köprü oyunuyla... Bu da çok güzel videoydu bu arada. Kurabiye bölme oyununu birleştirmek eğlenceli olur diye düşündüm. Bu dizinin ikinci Sezonu mu ne gelecekti? Ne oldu? Haber var mı? Ee, öyle bir duyuru vardı evet. Ulan gelse de izlesek ben çok seviyorum ya. Squid Game'deki gibi. Şimdi burada bir mal peteği mevcut. Oradaki şekle uygun olacak şekilde kesip aynı şekli tarayıcıya yerleştirmen gerekiyor. Kurabiye bölünürse bu çembere sığmayacak ve köprüden aşağı düşeceksin. Ve her şeyi kaybedeceksin. Gerçek yarışmalar çekiyorlardı en son. Oğlum onu çekler işte benim dediğim değil mi o ya? Fitflix. Yüz güçlü adam mıydı? Ben onu ona bağlamıştım hani aynı Squid Game'i yapmışlar yarışması çekilmiş dediklerini ona bağladım ben ama olmaya da bilir. Alice mı abi? Ama tam olarak aynı boyuttaysa kapı açılacak. <laughs> ve bunu üç kere daha yapman gerekecek. Peki ne kadar zamanım var? Zaman sınırı yok. Şükürler olsun. Hayır ama öncekiler Şükürler biraz fazla. Bazı seviyelerde bir saat harcadın. Yani belki de sınır koymalıyım. Hayır. Lütfen süre sınır tamam koyma. Tamam O zaman başlar mısın peki? <laughs> tamam. Planım şu Cimi. Bunu yalayacağım. Yala ben yala. Yal. Şeker eriyecek ve sonra mümkünse bu ineği bu kurabiyeden geçireceğim. Yani planın Squid Games'e aynı. Öyle de denebilir evet. Benden uzak dur. Sana dokunmadım ki. O tarafta durman gerek. Peki ya ayakkabım? Hayır. Şey artık ayakkabım yok. Başka türlü uslu durmazdın. Pekala başlayalım. Çok uzun sürüyor. Bu paranın senin için hiçbir değeri olmadığını biliyorum. <laughs> paranın senin için hiçbir değeri olmadığını biliyorum lanet olasın. Ama benim hayatımı değiştirecek. Anlıyorum. Yani bu çemberleri keserken acele etmeyeceğim. Acele etmene gerek yok hiç acele etme. Ama bir sonraki için süre sınırı koymam gerekecek. Hayır. Yarısı bitti. Aa, aa. Oldu değil mi? Tamam koy oraya. Evet oldu. Işıkları açın. aa. aa. Üçgenin üstesinden kolayca gelebilir ama üçgenden sonra yıldız... Şemsiye, şemsiye zor. ...kız var ve şemsiye de ki hepsinden daha zor. Oo! Oh! <laughs> Pekala, kurabiye. Bir de bekle bekle, açmadan önce bekle. Motivasyon parası. Ha, olamaz. Ha, yenisini veririm. Para çok uzaktaydı da. Ha, buraya getirdim ki burada ne için yarıştığını unutma. Ama biraz artık çok uzakta. Yenisini vereceğim. Tamam. Sen devam et, tamam mı? Açıkçası bunu kabul ettiğime pişmanım. Öyle mi? Evet. Şu anda kaybetmenin düşüncesi bile seni üzdüğünden... ...bunu kazanırsan yarışmadan çekilmeni şiddetle tavsiye ederim. Denge tahtasını geçtikten sonra ben de öyle düşünüyordum. Her tuzaktan sonra aynını düşündün ama devam ediyoruz. Bacanına mükemmel böldün. Son parça. Aman tanrım. Sanırım başardı. Tamam. İçeri girelim. Kurabiye getirin. Asıl zorlu olan işte bu. Şemsiye. En zor şekil. Bunu kazanırsam bence artık riske Balgam <laughs> atmışım. Girmemeliyim dostum. Pekala ne diyeceğim. Şu aptal şemsiye şeklini kes ve sonra paranı alıp git. Akıl sağlığım için. Asıl benim akıl <gülüyor> sağlığım <gülüyor> tamam. için. tamam. Aa, bu arada sonuncu için 10 dakika sürem var. Tamam süren başladı mı peki? Evet. Başladı mı? Ben... O, o. 9 dakika 50 saniye var. Seni seviyorum. Ama bunu yaparken seninle konuşmayacağım. Ha, seni gayet iyi anlıyorum. 800 bin dolar söz konusu. Bana bir dolar ver ya da bir tomar ver. Ver hadi. Tomar mı? Tamam. Parayı hiç gibi kullanıyorum. Ne yapıyorsun lan? Game'de böyle bir şey yoktu. Ömrümde hiç böyle bir gerilim hissetmemiştim. Bu... Bu çok çok zor olmalı. Eğer şimdi kaybedersem ne yapacağımı hiç bilmiyorum. 5 dakikan kaldı. Küçük küçük delikler açıp tık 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 böyle sökecek onu. Alverici hoş geldin. Açıkçası bence başarabilirsin. Dağılacakmış gibi mi geliyor dostum? Oo, ayakkabıdan çekiyor. Dostum, hiç aşama kaydetmedim. 2 dakika. Artık bölmek üzere. Parçaları ayırmaya başladı. <laughs> Haberin olsun sonu 60 saniye ennek. Aa kardeşim. Yoksa... <laughs> Aa ah, olamaz. Oh. Mal. <laughs> Mal. <laughs> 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 ah be kardeşim. Ulan alsan alacağım para paranın yüzde on ikisi falan. Canım kardeşim. Hani yüzden iki atlarsın da sekiz değmez yedi yüz binin altı. Aynen işte öyle. Ben. Ulan Mr. Beast, sen adamsın. Sen gideceksin bu çocuğa o paranın yarısını vereceksin ben biliyorum. Şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Çok aptalım. Oysa ki sen Çeti izleyicileri düşünmüştüm bütün parkurları görsün diye. Dostum. Hayır kardeşim. Para benim <laughs> Tam 700 bin dolar. Neden riske girdim bilmiyorum. Yani ilk seviyede kaybetsen daha iyi hisseder miydin? Çok daha iyi. Şey gel hadi. Gel dostum. <laughs> hadi ayağa kalk. yine de bin dolar hediye edeceğim. Yok lan verir ya fazla diyeyim. bir şey ver. <laughs> bir Mr. Beast videosundaysanız kazanıyorken çekilin. diye koyuyormuşuz. Lan abi yolla Bu durum beni çok üzdü. Ben de gösterdiği çaba için Mekke'ye 100 bin dolar vermeye karar verdim. <laughs> bok gibi arkasını. <laughs> kafasını kırıyor köpü... değil Kafasını attı 100 bin dolar. Boynu kırılıyor da Teşekkür ederim. Çocuk üzgün aşağı bakarken boynuna gidiyor. Benzer videolar... Küfür gibi attı <atla> arkasını. Görmek istiyorsanız haberim <laughs> olsun. Umarım sonraki videonun... Bir de bakıyor başına? ...sonu mutlu olur görüşmek üzere <laughs>